Hayvanlarımızı sardık kayalara bakalım. Kupada bir şeyler arıyor. Öbür köpekler de gidiyor bakalım. Ne arıyor diyor. Arkadaşlar kazı hala devam ediyor. Gizemli kazı hala devam ediyor. Şimdi ben biraz şöyle şu aradan ineceğim. Burası düz. Çünkü kayalara inmeyeceğim. Yerler biraz çiğli. Oo, mantarlar da çıkmış ha. Koyun mantarı bunlar. Çayır mantarı. Arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bunlar yenir bu mantarlar normalde. Ama şimdi hiç uğraşmayacağım. 2-3 mantar için. Yani bir daha yeni koyunları saldım. Yanımda taşıyamayacağım akşama kadar. Burada patika yol var böyle. Şu aşağıya kadar iniyor. Bak işte şu yosunlar var ya. Yeşil yosunlar çok kaygan oluyor çiğ havada. Onun için kayalardan gitmedim. Düşme riski çok. <clears throat> Abo. 3-4 gündür çok yağışlıydı arkadaşlar. Hayvanları salamadık dışarıya. İçeride baktık. Yağmurda kötü oluyor hayvanlarımız. Şimdi bugün hava açık. Bugün güzel bir hayvanlarımıza yeşillik yedireceğiz inşallah.
Artık hep aşağılara iniyoruz hayvanlarla. Çünkü yukarılar kırağılı. Koyunlarımıza kuzu atma yapabilir kıralığa yerlerse. Şuradan biraz dikkat etmem lazım. Anam. Şuradan aşağı zıplamam lazım. Hele şükür indim aşağıya. Koyunlarımız yukarı çıkmazdır inşallah da. Ha, yerler hep su dolmuş. Heh, bizim ekip geliyor. Kızlar. Hemen geliyorlar tepelere. Çık geriye. Of, buralar çok kötü olmuş ya. Kızım yan git. Yan git. Bırak.
Bir de arkadaşlar kışın şunun bilgisini vereyim size. Yazda olduğu gibi, yazın olduğu gibi mesela 15 günde bir falan koyuna tuz vermiyoruz. Çünkü kışın tuz biraz koyunlara iyi gelmiyor. Dara! Sadece misal saman falan veriyoruz ya. Saman, ot falan. Onun içine bir az bir şey tuzlu su yapıyoruz. Üstüne atıyoruz çok az az. Saf tuz vermiyoruz yani. Ara! Kızlar geldiniz mi? Bugün bir de doğuracak koyun var mı diye bakmadık ama. Hayırlısı bakalım. Nasipte ne varsa olur. Bir iki tane de yakın koyunumuz var. Ayt. Karagöz. Çok ayıpsın bak maşallah biliyor kendini. Ha, hem suyunu iç hem otunu ye. <laughs> Çok güzel çayır olmuş buralar. Kız ne oldu? Ciğerlerim mi pişti bu kadar? 10 numara temiz yağmur suyu bu. Bunu içsinler daha iyi. Çay suyundan güzel. Çünkü artık çaylara lağım karışıyor, pislik karışıyor. Çok eskisi gibi değil. Çay suyu fazla temiz değil. Oğlum gel, gel, gel. Cesur gel. Yola çıkma oğlum. Yola çıkma oğlum gel. Gel kara kız gel, kara kız gel. Gel kızım gel, gitme sen gel.
Az bir şey güneşleyin gençler. Az bir şey güneşleyin. Hayvanlar tıkıldı kaldı içeriye. Biraz A vitaminine ihtiyaçları var. Bir de sayalarımız geniş bu sene. Koyunu hiç dışarı çıkartmıyoruz. Normalde önceden yağmurlu havada olsa biraz ot vermek için dışarı salıyorduk. Şimdi 2-3 bölme ayrı ayrı parça parça veriyoruz. Ondan sonra açıyoruz bütün kapıları. Toplu şekilde yiyorlar. Normalde bu çimeni yemiyorlardı geçen. Yağmur yağınca temizledi tozu, toprağı, pisliği. Hayvanlarımız da ondan sonra iyi yemeye başladılar. Bakalım arkadaşlar, yakın çevremize bakıyoruz. Büyük koçumuz var ya. Onu geçen yıl misal şeyden beri bakıyor. Nasıl diyeyim size? Eylül'de koçumuzun birini kestik. Yedik onu. Öbür Merinos koçumuzu da misal yıl sonuna doğru onu da aldık içeriye çünkü insana vurmaya başlamıştı. Geçen yıldan beri full time bu bakıyor. Mesela son olan 20 kadar kuzumuz da bundan oldu. Tokluyken bu. Bu yılki full time çoğu kuzumuz da bu koçumuzdan oldu. Bir kan değişimi yapacağız. Koçumuz iyi, güzel kıvırcık kuzular atıyor. Beyaz. Normalde bizim her yıl kara gözlü, kara kafalı olurdu kuzuların çoğu. Bu yıl 40 kadar kuzumuzun 30 kadarı beyaz arkadaşlar. Onun için bir kan değişimi şart. Farklı bir yerden bir koç bulacağız inşallah. Koçumuz da mazlum maşallah bu. Takasa gireceğiz. Kafamıza yatanla. Ha, olmazsa mecbur. Büyük koçumuzu şu anlık yani satma gibi bir niyetimiz yok. Takas da kafamıza yatan koçla takas yapacağız. Veya pazara çıktık diyelim. Pazarda kafamıza yatan bir koç oldu. Fiyatı da makul. Kafamıza yatan bir şekilde. Şimdi bunu satacak olsak et parasını alırlar.
Edeceği maksimum 8-10 bin lira. Büyük koçun. Eğer biz de 10 bin liralara falan koç bulursak bunu sonradan satarız. Ama şimdi satıp da koç aramaya gerek yok. Çünkü damızlık koçlara millet bayağı bir 15 bin liranın üstünde para diyor. Der de yani, çünkü adamlar haklı. Sağlam güzel damızlık koç eder. Az bir öteye beri gidip geleceğim. Çünkü çok erken daha. Arkadaşlar böyle düzlük yerlerde fazla yormadan kendimi. Bir de hava güneşli ya bugün. Soğuk esiyor ha. Tepelere kar yağmış çoğu tepelere. Tepelerden aldığı rüzgarı aşağılara soğuk veriyor. Hop kızlarım, hop kızlarım. Az diken yaprağı falan bir şeyler yiyin koçum. Bak dikenler 10 numara temizlenmiş. Şunlar arkadaşlar böğürtlen ha. Biz kör üzümü diyoruz. Bunlar da çıkıyor, yiyoruz hem. Yapraklarından da koyunlarımız faydalanıyor. Biraz öteyi beri çevirdik mi yiyorlar. Şu koyun bugün doğurur mu? Bakalım. Şelleye bak. Zibidi ya. Köpekler de gezme gezme canı sıkılıyor. İçeride bağlı tutuyoruz. Çünkü bizim evimiz biraz şeyde. Köşede de olsa yoldan geçenler olur. İkisini boş bırakmıyoruz. Geceleri bazen çok köpekler saldırdı mı Cesur'u salıyoruz misal gece 12'den sonra. Sabah bağlıyoruz. Cesur'u da bağlı tuttuk mu kara kızı boş bırakıyoruz. Gördünüz mü oradaki koyunlarımızı? Çevirince diken yaprağı yiyorlar. Diken yaprağı da faydalı ha. Keçi falan olsa keçilere çok yarıyor. Süt yapıyor. Hem tok tutuyor. Yesin bizim ekip. Savruluk. Kazı yapılan yerde şurası. Hemen yolun karşısı. Bir 30 metre gerisindeyiz biz şimdi oranın.
Şu zibidi de geviş getiriyor yolun ortasında. Akşam babam bayağı bir gece sağlam yem vermiş koyunlara. Saman, silaj. Bir de keçi boynuzu aldık. Onları vermiş koyunlara. Koyunların o yüzden karınları güzel. Sabah iyi. Bak ikinci kuzu yapan koyunumuz arkadaşlar yine katlamış. İşte koçun olması bu yüzden önemli. Toklu koçumuz da var. O da bakar. Şu küçükleri saymıyorum ha. Bir 10-12 tane küçüğümüz var. Onlar küçük daha. Onları koçluk olarak, şunu bile mesela koçluk olarak göremiyorsun. Kızlar hop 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 hop. Hemen geri. Nereye? Nereye başkan? Büyük koç her zaman iyidir. Koyunumuza bakıyor. Oh. Anam. Arkadaşlar bugün kuzu taşıyacağız. Çünkü şu koyunumuzun göğsü gerilmiş. Şunun göğsü gerilmiş aradakinin. Kızlar hop. Bak şu aralara yayılın kızım. Eskiden güzeldi bak şu topraklar oldu. Şuralarda çimen oluyordu. Biraz çimen yiyordu. Biraz yaprak yiyordu. Çok kötü oldu arkadaşlar bizim için. Kazının bize zararı. Elin oğlu altınları götürüyor. Biz arazimizden olduk, köy arazimizden. Bu da kimin hatası? Bizim muhtarın hatası işin açığı. Muhtar ve ihtiyar heyeti deniliyor. Onların hatası işin açığı. Çünkü yani buraya döktürtmeyecektir. Döktürtsün ama şu şekilde en azından köylüye biraz para isteyecekti işin açığı. Duyumlarımıza göre para almamış. Herhalde geri alınacakmış bu topraklar. Para alması lazım arkadaşlar. Alacaksın. Adam oradan malı götürüyor. Sen ne buldu bunlardan? İşin açığı koparacaksın. Yarın bir gün köyün cenazesi olur. Bir cemiyeti bir şeysi olur. Kullanırsın orada ya. Köyde her zaman para bulunsun. Köyün camisine kullanırsın. Suyu patlar, su işine kullanırsın. Su deposu yapılır, yol olur. Onlara kullanırsın. Yani para her zaman bulunsun kasada. Cello. Adamım benim, ufacık adamım.
Zaten arkadaşlar koyunlar rahat doyuyor. Sıkıntı yok. İçeride bekletmekten sayada bekletmek daha kötü. Çünkü hem pisliğin içinde, bokun içinde koyunlar. Hem de güneş görmüyor. Bak burada 10 numara. Güneşlensin hayvanlar. Hop kızım, hop kızım. Çok yukarılara çık. Oğlum ne şapırdadın lan, ne şapırdadın lan. Ara! Cesur maşallah oğluma. Bakın arkadaşlar bu köpek daha hiç koyun bilmiyordu. Mayıs'ta aldık bunu. Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. 7 ayda köpek artık koyuna alıştı. İlk başlarda bir koyuna saldıracak oldu. Ha, o zaman. Of, güneşlen ha. Oğlum ne oldu lan? <laughs> Bir atılmayın, insan mı geliyor ne yapıyor? İnsana saldırmıyorlar da yine de adam belli olmaz, korkar kaçar. Cesur sıkıntı çünkü. Köpek 7 aylık süreçte maşallah tam koyuna alıştı. Bir tek alıştıramadığımız şu an kuzularda koyun yapıyor ya. Koyun kuzu yapıyor ya pardon. Onu görmedi. Onda da ne yapar bakalım. Hiç denk gelmedik işin açığı. Ama içerideki kuzularımıza da yavaş yavaş gösteriyoruz. Koyunun içine biraz salıyoruz yavaş yavaş. Ama koyun kuzular annesini emerken hani şöyle bir atılıyor ya memesine. O ara bir dikkatini çekiyor. Böyle bir artık saldırmak mı dikkat mi diyeyim size. Onun için risk atmamak için tutuyoruz.
Yiyenler yiyor, yatanlar yatıyor. Biraz güneşleyin oğlum, yarım saat falan. Güneşleyin. Beni de yormayın. Kendinizi de yormayın koçum. Oğlum ne oldu koçuma? Ufak. Erkek kuzumuzun ayağı şey olmuş, topal olmuş. Buna bir sprey çakmalı. Cello'nun da bakın sağ ayağı. Aynen. Sağ ayağının ora biraz yamuk gibi. Adamım düzeldi ama maşallah. Hop kızlar, hop kızlar, hop kızlar, hop kızlar, hop kızlar. Şş, kızım hop. Koyunumuzun daha bir %30, %40'ı doğurdu. 30-40 kadar koyun doğurdu. Bir 50 kadar daha inşallah doğuracak hayvanımız var. Bir de arkadaşlar kesimler acayip yükseldi. Kuzu kesim var ya. Oğlum nereye gidiyorsunuz lan? Bir cinnah geldi köpeğe. Gitti gitti durdu. Arkadaşlar kuzu kesim şu 15-20 gün içinde %20 zamlandı. 240 liralardan 280 ila 300 lira arasında gidiyor. Daha size şöyle söyleyeyim. Kuzulu koyunlar şundan bir ay önce kuzulu koyunlar adamlar 5-6 bin liraya kuzulu koyun satıyordu. Kuzusu yanında ha. Şu an 8-10 bin lira diyorlar tek kuzulu koyunlara. Çift kuzulu koyunlara da 10-12 bin lira arasında diyorlar. Satılıyor da yani, size öyle söyleyeyim. Piyasa bayağı bir canlı. Hadi hayırlısı. Bütün üretici arkadaşlara. Büyükbaş duraladı. Küçük başta yüksek bir ihtimal şeyden dolayı biraz para ediyor. Arkadaşlar tam kuzu sezonu çıkmadı. Yani bir de her şeye zam geliyor işin açığı. Bir de çoğu restoranlarda falan büyükbaş tercih edilmiyor. Mesela Adana olsun, lahmacun, şiş kebap yapıyorlar ya. Hep kuzu eti, koyun eti. Hep bunlarla gidiyor arkadaşlar. Onun için küçük başın para etmesi lazım yani. Hem bir de kendimiz yapıyoruz diyor söylemiyorum. Küçük baş işi gerçekten zor arkadaşlar. Yani büyük başın olsa ver içeride yat. Veya yazın sal, otlayıp duruyor. Koyunu görüyor musunuz? Kaç kilometre yol gidiyoruz. Herkes gidiyor. Yani küçük başı olan bütün insanlar Allah yardımcısı olsun. Zor iş. Paso geziyorsun. Mesela 10'da saldık bugün hayvanları. Akşam 5'e kadar otlatacağız. 7 saat. Ne demek? Hayvan bir de kışın hiç yatmıyor. 7 saat boyunca gez babam gez.
Yani salan arkadaşlara da zor. İçeride bakana da. Stresli iş arkadaşlar. Herkes kaldıramaz bu işi. Onun için yapanlara helal olsun. Yani para da kazansın insanlar. Kimsenin emeği zayi olmasın. Kızlar hop. Yavrum yavaş oğlum. Yavaş kızım. Bu kuzularımızı daha besiye almadık bunları. Bir arkadaşlar bugün misal ayın 15'i falan aralığın. Bir ay daha güdebilsek bunları. Kuzuları kar yağmadan. Şans artık nasip işi. Bir ay daha otlatırsak kârdayız. Ondan sonra 20 kuzumuzu da besiye alacağız. Ayrı yerimiz var. Orada besiye aldıktan sonra öbür ilk olan kuzularla beraber yapıştıracağız arkadaşlar. Onun için satmıyoruz biraz da bunları. Mesela yeni olan kuzularımız 3 aya kadar, 2-3 aya kadar bayağı 30-40 kilo canlı ağırlığa ulaşırlar. Bunlar da 40-50 kiloya hem yeri gösterir hayvanımızı hem de toplu şekilde sattık mı elimize bir toplu para geçer inşallah. Şimdi satarsak bunların maksimum edeceği şu an 4000 lira eder. Çünkü piyasa bayağı bir %20 çıktı. O zamana kadar hem kilo olarak da koyar üstüne. Kuzularımız zayıf çünkü. Ne olur 6000 lira yapsa. Köpekler bugün bir heyecan yapıyor kendi kendine. Güzel para arkadaşlar. 1000 lira kim kime verir durduk yere. 1000-2000 lira fazladan. Tabii piyasa böyle giderse işin açığı. Arkadaşlar hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Görüşmek dileğiyle.